Peki Mete abi başlayabiliriz. Bu da ekran o kadar geniş, uzaktan çekmem lazım. Şimdi senin konuşmalarını nasıl çekeceğiz bilmiyorum <laughs> Mete abi.
Arada bir de çarpıyor demek. Evet, basıyor. Basmıyorsa bir daha basıyor, sonra sen durduruyorsun.
Ama Mete abi güzel oyun değil mi abi?
Güzel güzel. Zevkli ya.
Dün ilk biz oynadık işte. Ben de bir çekim yaptım. Vallahi şeyi bile aldım. Majörü bile aldım yani.
Darısı bana.
Dün ilk majörü alan benim.
Benim bir tane kaldı, dolduramadım.
Ha, dolduramadınız.
Dolduracağım.
Doldurunca şey mi, grantı mı alıyoruz?
Doldurunca iki ile çarpıyor. Bu kırmızı atarsa granda alıyorsun sen.
Şimdi mesela burada üç tane grant mı atması lazım almak için?
Fu evet. Nereye gelirse gelsin. üç tane grand atarsa yukarıya alırız. Bak şimdi fullleyeceğiz abi. Siz tekte kalmıştınız. Biz fullleyeceğiz. Hadi Mete abi.
Bir tane kaldı.
Ha gayret. Çanla geçmiyor ki. Ha geçti. Hadi.
Bu şunlar var. Üçte çarpıyorsun, o nerede? Onun düşmesi lazım. Senin için basıyorum Bülent son.
Bas abi. Tamam. Yok abi.
Ama kötü çekim yaptırmadım sana.
Yok, güzel. Güzel ekran aldım abi. Ve çok elliye elli ekran, ekran boyutu elli inç abi.
Evet, çok.
Bayağı büyük olduğu için benim bayağı bir geride durmam lazım. O yüzden bunu çekim ayarıyla oynamam lazım benim.
Bir biraz bulduk bakalım.
Buldunuz mu? O, o zaman ben size doğru bir geleyim. Şurayı çekeyim. Şu ekrandaki şeyi bir kapatayım ben. Bir saniye. Çıkmadı ki oradan, kapatalım. Ekranda kocaman. Hadi. Bir tane mi kaldı? E hadi bakalım, sana da odaklanalım da şöyle bir doldur da.
Ne verecekse görelim yani. Hoş geçme be. Evet, sizlere bol şanslar diliyorum ben. Büyük ikramiye de buralardayım ben zaten abi. Görüşürüz.